Merhaba, ben eski sevgilin. Bırakıyorum bu oyunu. Karnımda çocuğunu taşıyorum, nafaka istiyorum. Hangi karnına taşıyorum? Şevval Dolunay. doksan altı yaşında. Maşallah. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bayram Güçlük'te mükemmel bir oyun oynayacağız. Başka olma simülatör oynayacağız ve bu oyunun en güzel yanı Türk yapımı olması. Ve çoğunuz bu yapan kişiyi tanıyorsunuz. Atom. Atom'un mükemmel yeni yaptığı oyunu oynayacağım. Heyecanla bekliyorum arkadaşlar bu oyunu. Videoyu ne zaman yayınlamış? Yaklaşık on gün önce video yayınlamış. on gündür video oynamak için sabırsızlanıyorum. Hiç oynamadım. Aa, iniyor. İniyor mu lan? İniyor abi. Oyunun linkini ve bu videonun linkini, Atom'un yayınladığı videonun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bakalım başka olabileceğiz mi? Ve başlıyorum. Bu videoda like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yoruma Eren Army'den herkese kalp atacağım. Bakalım nasıl bir oyun. <laughs> Bu arada dur, neyle oynanıyordu la? Şimdi. A, E ile alıyoruz. Q'la kart çıkarıyoruz. R ile geri geliyor. Bunları bir şeyle fırlatıyorduk la. Her Q'ya bastığımızda yeni kart geliyor. A. Oo, R'ye basınca geri geliyor. Böyle bunları zıbap diye fırlatabiliyoruz. <laughs> Güzelmiş. Hoşuma gitti. Evet kardeşim, ne istiyorsun? Refah yüz. Para üç milyon. Onur on. Bu arkadaşlar bizim refahımız, yönettiğimiz ülkenin refahı, parası ve onuru. Şimdi bize istekçiler geliyor arkadaşlar. Bunlar ne denebilir? Ziyaretçiler geliyor. Bunlar bizlerden bir şey istiyor. Ricai deniyor bunlar hatta. Şimdi ne istiyorsun kardeşim? Joseph Gularhan. Yaşı yirmi üçmüş. Kasiyermiş. Medeni durumu evliymiş. Serveti altı yüz elli dört bin T L. Oğlum ülkemin ne, ne kadar zengin, ülke kadar zenginsin lan neredeyse. Boş zamanda kod yazıyormuş ve veganmış. Sizi çok seviyorum. Lütfen size bu bir milyon T L bağış yapmama izin verin Yüce Başkanım. Ana. La sen o kadar paran yok. Neyse a, yap bakayım. Al bakayım. Ben bunu nasıl geri mi fırlatacağım? Dur lan, ne, neyle fırlatıyoruz acaba? Ha, tamam. Sol tıkla fırlatıyoruz arkadaşlar. Buna bir okey verelim abi. Al bakayım. Al. Yürü git. Eee para... Refah niye azaldı? Kanka sen kadın değil misin? O ne biçim ses? Nereden çıkarttın o sesi? Neyse devam et. Sude Su Yılmaz. <laughs> elli yaşında diye Sude Su mu olur ya? Medeni durumu bekar. Serveti dört bin lira. Bu fakir birazcık. Memleketi Çorumluymuş. Leblebi var mı la? Şşş, leblebi. Leblebi cebinde var mı? Neyse. Borsayı çok iyi takip ediyor. I Q'su yetmiş üç. Sizi çok seviyorum. Lütfen size bu dört milyon T L bağış yapmama izin verin Yüce Başkanım. Aga ben bunları kabul ediyorum ama bunlar bağış yapıyor istekte falan. Al bakayım. Aa, onurum düştü insanlardan bağış alıyorum diye. Ulan halk zengin ediyorum sizi, niye onursuz gidiyorsunuz bana? Yaşı elliymiş, mesleği mafyaymış, durumu bekarmış. Aa, Sedat Peker kardeşim. Nereye geldi Türkiye? Serveti iki bin liraymış, memleketi Elazığ'ymış. Karanlıktan çok korkuyor, dört dil biliyor. Vergiler içimden geçiyor başkanım. Bana özel borcumuz. Yürü git lan, yürü git, yürü git. Çakal. Senin ne farkın var?
Ya niye onurum kırk oldu? Niye onurum kırk oldu? Adamın vergisini silmedim. Halkı düşünüyorum burada. Ulan it kopuk şerefsiz olacağız ha. Cumali Öztürkmen. yirmi dört yaşında. Mesleği filozof. Ya boş adammış. <laughs> Oğlum bu hangi filozofun kostümü ya? <laughs> üç bin T L serveti varmış. Memleketi Karamanmış. Çöpünü çöp kutusuna atıyor. Hayvansever. Tatlı birine benziyor. Mafya haraç toplatalım mı başkanım? Anında üç milyon garanti diyor. Topla lan topla. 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 Severiz. Parayıdır. Aa! Refah yüz kırk. Aa, para, para satsak her herkese don alacağım. Sen ne istiyorsun? Şevval Dolunay. doksan altı yaşında. Maşallah. Sen doksan altı yaşında bu fizik, bu vücut maşallah. İşsizmiş. Bekarmış. Bence o büyücü bu arada. Efsane oyun. Dur lan şunlar yerine gelsin. Heh, tamam. Memleketi Kansas mı? What? Nereden düştün lan buraya? Emekli asker. Rasta çıplakları öldürüyor. Abi bu nasıl bir uyuşmazlık? Atom ne yapıyorsun? Merhabalar, hayvanları sever misiniz? Destek için üç yüz bin lira. Para çok, para çok. Bunu vererek de insanlar bizi sevsin. Bence severler. Onurumuz biraz arttı ama refahımız çok düştü la. Sen kimsin? Atırsına mı? altmış iki yaşındaymış. Memleketi sütçü. Mesleği sütçü. Medeni durumu evli. dokuz yüz yetmiş bin T L serveti var. Memleketi Batman. Sürekli ağzını yaya yaya konuşuyor. Çok iyi yemek yapıyor. Başkanım, tarlama düşen bu kok taşını size vermek istiyorum. E ver bakayım yani. Para mara da istemiyor yani. İyi, iyi bir vatan iyi bir vatandaşı benziyor yavrum, al bakayım. Ulan meteor taşı aldık diye niye onurumuz düşüyor ki? seksen sekiz yaşında bir pilot, bekar, üç bin beş yüz lira şey var. Siirt yaşıyor. Şarkı söylemeyi çok seviyor. En sevdiği oyun Zula. <laughs> Bundan hayır gelmez. Yenilikçi bir tiyatro salonu açmak istiyorum. Başkanım destek verir misiniz? Verek verek. Para var. Para çok. Refah falan filan arttırmamız lazım. Şunu al ya. <laughs> Refah arttı da onur düştü. Ulan ne şerefsiz bir başkan oldum ya. Sen ne istiyorsun? Bakayım sen delikanlı bir çocuğa benziyorsun. Bakayım. otuz üç yaşında ticaret yapıyormuş. Serveti bin... Ulan sen hangi neyin ticaretini yapıyorsun? Kürdan ticareti mi? bin sekiz yüz lira servet ne? Şanlıurfa'da yaşıyor. Hapisten kaçmış iki kez. Yeni okul dikmemiz gerekiyor lazım. Bunun için sen bence beni dolandırıyorsun. Allah. Geri gel lan. Geri gel. Sen beni dolandırıyor gibi bir his var içinde. Sen beni dolandırıyor. A bir Türkçe. Yok lan yok buna. La git. Heh. Tamam bunu alayım. Tamam birazcık onurumuz şeyimiz yükseldi. Burak Tomar. Yaşı yüz sekiz. <laughs> Yaşayan ölüler. Bek Ulan niye herkes bekar bu oyunda? Yani yüz sekiz yaşında hangi kadın dayanacak? O da var tabii. Memleketi Ardahan, dört milyarcık dört bin T L'cik bir serveti var. Her sabah düzenli spor yapıyor. Lisanslı boksör. Filozof aynı zamanda boksör maşallah. Yeni bir hayvan barınağı açmak istiyoruz ve yatırım gerekiyor. Ben sana bir yatırım yapayım ya. Bakayım refah eli onur. Oley! Refah düzeldi. Oş. Ne güzel polislerimiz varmış böyle maşallah. Maşallah. on dokuz yaşındaki Selin <laughs> maşallah. Oğlum bunu torpille mi aldınız? Bu ne ara polis oldu? Mühendismiş. Galiba maskeli balodan gelmiş. Polis kostüm giymiş. Lan şunu düzelt. Aa, evliymiş. Ulan on dokuz yaşında polis olup nasıl evli oldun ya? Serveti iki milyon T L'ymiş. Hangi zenginin çocuğusun lan sen? Mühendis de kesin parayla olmuştur be. Ailesi çok fakir. Ulan ne desem yanlış çıkıyor bu ne? <laughs> En sevdiği film Recep İvedik. Sen nasıl bir...
Boşa yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun be. Hayatın kolpa senin be. Ailesi çok fakir ama iki milyon lira var. Azıcık ailene para ver, terbiyesiz. Başkanım bir süre tatile çıkmasanız çok yorgun gözüküyorsunuz. Birlikte mi çıkacağız? Niye bana böyle tekliflerle geliyorsun? Onurum yükselecek bence. Lan! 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 Ha tamam pardon. İşte yavrum al bunu. Ya. Ha ha hiçbir şeye basmadan yani. Direkt suratına fırlatırsanız bir şey olmuyor. Hayır yavrum git. Tek başına çık tatile, ben geleceğim arkadan, tamam mı? Sen şey yapma. Oley, onurum ve refah yükseldi. Ben tatile çıkmaya niye refah yükseliyor ki? altmış dokuz yaşında Abuzittin Yıldırım. <laughs> Abuzi ne yapıyorsun yavrum? Mühendismiş, bekarmış, serveti kırk altı kuruş mu? Samsun. Tanıdığım en fakir Samsunlusun oğlum. <laughs> Samsunlara genelde kadar zengin oluyor genelde. Samsun'a kadar fakir olmuyor, genelde zengin oluyor ama Samsun neresindensin yavrum sen? Lisede okul birincisi, Milli Piyango iki kez kazandı. <laughs> Samsun'da karılarla mı yediysem kadar parayı? Yeni okul dikmemiz gerekiyor ve bunun için iki milyon T L lazım. Ay. Sen boş boşa yaşıyorsun, kıçını kaşıyorsun ama al. Paramız düştü, neyse. Oyun bitiyor mu acaba? Sudesu Atilla. Sen daha çok Mary Jane tipi var lan. Hizmetliymiş. Bu da maskeli boldan kaçmış bence. Bekar. üç bin T L <laughs> serveti var Kahramanmaraş'ta. Garsonlara bahşiş veriyor. Tüm gelirini orduya bağışlıyor. Ülkede A V M sikintisi var. Yeni bir adet dikmek istiyoruz. İzin var mı başkanım? Benim onay şeylerim gitmiş. Dur onları geri getireyim ha. Eee hayır dersem refah düşebilir sanki ama. Şunu bir tut bakayım. Hop. Onurum düştü. Onur lan anasını ya. A V M dikince niye refah düşüyor ya? Kaptan yirmi dört yaşında. Of paraya bak. iki buçuk milyon T L'si var bekar. Fazla trip atıyor adam gibi adam. Başkanım hazır yaz geliyor. Hemen su caddeyi bir otel açalım diyoruz. Fakat üç bin T L destek lazım. Al aç lan al aç. Al aç. Refah arttı. Paramız çok az ya. Yok mu lan bağış yapan? Uşak'tan geliyor. Evliymiş. Memleketi Ordu. Mesleği Uşak. <laughs> Ömer Palacıoğlu. Wow. Bizim Ataberk'in şeyi la bu. Akrabası falan galiba. Palacıoğlu soyadları aynı. Kumarbaz, emekli asker. Hayallerimi süsleyen bir klarnet buldum başkanım fakat param yok. La yürü git lan biz klavye... Yürü. Yürü. Al. Ya. Adamın klarnetine para vermedik diye refah düştü. Pilot doksan yaşından Karabüklüymüş. dört bin lira şey var. Anime kızlarını gerçek sanıyor. Geri zekalı galiba. <laughs> Şey diyeceksin. İnternet altyapıları yeterlidir. beş bin T L ile güçlendirerek. Ben bunu evet diyeceğim arkadaşlar. Ne? Oğlum beş milyon lira verdim. Abi bu oyunu bozdular Atom. Refah niye düştü? Onur niye düştü ulan? Ulan full yaşlar yaşıyor bu ülkede. yedi yaşında bir mafya mı? Doğan Kocaayak. Hormonlu besleniyor galiba. Çok iyi yemek yapıyor. Milli Piyango'yu kesin. Yalvarırım başkanım, yalvarırım bana bir Netflix üyeliği verin. Al yürü git al. Al. yedi yaşında bu kadar şeyi nasıl yaptım bilmiyorum ama. Al yürü git. Al abi. <laughs> otuz yedi yaşında e-ticaretçi, bekar. Bekar olması çok normal. Memleketi Amsterdam. Magne Kadim. iki buçuk milyon T L'si var normal. Hot Tube yayın <laughs> açıyor. Zevk için kan içiyor. Başkanım yollarda çok araba var. Trafiği azaltmak için yeni yollar. Yapalım yapalım. Olur olur sen tüp mü izlemeye devam et bakayım.
Yeni yol yapıyoruz, refah düşüyor. Ben anlamadım bu nasıl oyun. Ataberk'e benziyor lan bu. <laughs> Madagaskarlıymış, doktor, evli, Hayko Cepkin hayranı. Her ay Losa'ya baş yalvarın başkanım, yalvarın Netflix üyeliği verin. Al yürü git al. Al. Ne olacak? İyi, biraz düştü onurumun şeyi. Şimdi speedrun yapacağım arkadaşlar. Yeni bu uzay programı kurmak istiyoruz fakat yatırım lazım. Bak şimdi bunu evet deyince refah düşerse söverim ama. Ne? Ya istikbal göklerde kardeşim, niye yüz otuz beş oldu bu ya? Hoppa, çök, iflas ettik abi. Beni kovacaklar mı? Koltuk da güzelmiş. Bebek bakıcısıymış. İstanbulluymuş. Çok iyi yemek yapıyor. Sokak hayvanlarını seviyor. Sizi çok seviyorum. Lütfen dört milyon T L. Eyvallah. Adam adam. Adam adam geldi adam. Ama oley, azıcık para verdi. Ama parası varmış. Merhaba başkanım. on yedi kedi mi besliyor? TikTok mu kullanıyor? Sen yürü git. Yürü git. Yürü git. Çikolatayı çok seviyorum. Lisede okul birincisi. Sizi çok seviyorum. Eyvallah eyvallah. Parayı severiz. Para ver. Bana para ver. Eyvallah. Onursuz şerefsiz bir şey oldum. Mafya haraç toplatalım mı başkanım? Anında üç milyon garanti. Yürü git lan. Yürü git. Zaten refah mefah yerlerde. Bakayım. Oh be, refah yükselttik. Selin gene geldi Selin. Bakayım. Selin. O, Alara da çok güzel isim. Alara Ateş Büken. Her ay Losa'ya bağışı. Başkanım hazır yaz geliyor. Hemen su caddeye bir otel yapalım. Al yap al yap. Az önce bunu yapmadık diye. Oh be. Yükseldi refah da para az oldu. Dur. Her şeyi bir nötrleştireyim, bitireceğim. Oyun bitmiyor abi. Balıkesirli sivil polis. Eyvallah, para verecekmiş. Ver ver. <laughs> Ulan sivil polis nereden getirdin bu parayı? Ne Yalıkavak Marin adam, eyvallah. İyi, iyi paramız düştü, refah güzel. Onuru yükseltmemiz lazım. Başkanım çocuğumda üç gündür haber alamıyoruz. Arama ekibi yollayalım. Yollarım. Ara önemli önemli. Çoluğun çocuğun belki vatan millete hayırlı olur. LoL oynuyor, Minecraft'ta çöp yiyor. Minecraft'ta çöp diyor. <laughs> Minecraft'ta çöp diyen adama hayır gelmez. Çikolatayı çok seviyor. Her ay losaya bağış yapıyor. Kripto paralar çok arttı başkanım. Vergi alalım bence. Olur. Ulan hayır ya. Hayır hayır. Hayır hayır. Olmaz. Olmaz. Evet mi dedim lan yanlışlıkla ben ona. Para arttı ananı. Sokak hayvanlarını besliyor. Atırsızlığı yapıyormuş. Başkanım ailem çok aç. Lütfen tüm borcu öder misiniz? Hayır. Ya da ödeyeyim ya. Onurum artar belki. Bakayım. Bakayım onurum artacak mı? İyi, acık onurum artar. En sevgili dizi arka sokaklar. Merhaba başkanım, ben bir kurgucuyum. Size YouTube kanalı açmak istiyorum. Olur olur. Gelecek YouTube'da aç bakayım. Oley, tamam, güzel gidiyoruz. Merhaba, ben eski sevgilim. Hatırladın mı? Karnında çocuğum taşıyorum. Nafaka istiyorum. Siktir. Siktir. <laughs> Ya yürü git. Üç kez evlendi klavye delikanlısı. Mafya haraç toplatalım başkanım. Anda üç milyon garanti. Yürü git. Yürü git. Hayır hayır. La evet değil la. Evet değil lan. Aa! Oley! Mükemmel gidiyorum lan. Başkanım çok dertliyim. Beni ancak biraz mutlu... Seni mutlu ederim. Bakayım. Çok da mutlu edesim gelmiyor. altmış yaşındasın. Paran da az. Seni mutlu etmeyeceğim, vazgeçtim. Git buradan. Evlisin. Terbiyesiz. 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 Beni kötü işlerine alet etme. Terbiyesiz.
O ses nereden çıkarttın lan? Hemşire tüm oyunları crackle oynuyor. Araba hırsızlığı. Hayallerimi süsleyen bir klarnet buldum. Hayır. Hayır. Bu bir oyun yapımcısının videosu. Eminim ki buna eksi puan vermiştir. Crackle oyun oynama. Biliyordum. Refah yükseldi. <laughs> Aile çok zengin. Feminist. Moskova'da yüz yirmi yaşında feminist misin sen? La feministin umrunda olmaz, sen yüz yirmi yaşındasın. Merhaba, ben eski sevgilin. Bırakıyorum bu oyunu. Bırakıyorum. Merhaba. Aile çok zengin, feminist. Karnında çocuğunu taşıyorum. Nafaka istiyorum. Hangi karnına taşıyorsun? <laughs> Git lan, altı F dört çekme zamanı geldi. Git lan buradan. Git buradan. Git buradan. Hayır, sana cevap bile... Git buradan, terk edeceğim. Odayı terk edeceğim. <laughs> altı F dört çekiyorum. <laughs> Olay çok garip yerlere gidiyordu. Mükemmel bir oyundu ama. <laughs> Teşekkürler bu kadar mükemmel bir oyunu bize kazandırdığın için Ataberk. Çok teşekkürler. Psikolojim bozuyordu en son. Bu ne ya? Kirli hissediyorum kendimi. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok Türk yapımı oyunu istiyorsanız, bu tarz küçük indie oyunları yapmanı istiyorsanız ve Ataberk'e gidip abone olun, like atın falan, adam gaza gelsin, daha güzel oyunlar yaptı. Çok, çok yetenekli, mükemmel bir insan. Bence Türkiye'de oyun sektörüne çok fazla şey katacak. Daha şu an bile katıyor fakat ileride daha çok şey katacak bence. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.